Evet, köyleri tanımadan önce gelin bir Tekirdağ'ın görünüşüne bakalım. Köylerin merkezi olan Tekirdağ ili gelişmekte olan bir şehir, büyük şehir statüsünde artık.
Evet sevgili dostlar, bugün sizi Tekirdağ'a, Trakya'ya götürüyoruz.
Marmara'nın en güzel noktalarından biri Tekirdağ köyü.
Tekirdağ'ın bir köyüne gideceğiz. Önce bir kısaca şehre bir bakalım. Evet, Trakya'nın, Marmara'nın gözdesi Tekirdağ, sahil şeridinde olan bir büyük şehirdir. İşte merkezi Tekirdağ köftesi, Tekirdağ üzümleriyle, kirazlarıyla nam salmış bir yerdir. Aynı zamanda Üç Kemal'in diyarı, Yaşar Kemal, Namık Kemal ve Mustafa Kemal Atatürk. Evet, Üç Kemal'in diyarı denir Tekirdağ bir anlamda. Evet, Tekirdağ'dan Malkara yönüne gittiğimizde 21 kilometre sonra yaklaşık 20-25 kilometre gittiğimizde hemen yolun sol tarafında Malkara yönüne giderken İnecik köyünü ziyaret edeceğiz sizler için. Tarihi bir köy. 1600'lerden, evet, 16. yüzyıldan tarihi Erenler Hamamı camisiyle, tarihi camisiyle İnecik köyü Tekirdağ'ın şirin ve güzel bir köyüdür.
Evet sevgili dostlar, Tekirdağ'ın bir başka şirin köyü İnecik'teyiz.
Hemen Tekirdağ, Çanakkale, Malkara Keşan otoyolunun yan tarafındadır.
İnecik'i sizler için görüntüleyeceğiz.
Hemen yoldan giriş vardır köye. Güzel bir köy. Bizanslılardan kalma,
Evet, İnecik hemen Tekirdağ Çanakkale otoyolunun kenarında yer alıyor.
Osmanlılardan kalma, evet, çok geniş bir tarihi vardır. Eski çağlarda bile 3000 kişinin yaşadığı bir yer olarak biliniyor. Bugünkü nüfusu 2500-3000 arasıdır son yapılan sayıma göre. Evet, büyük bir köy. Evet, köy bile denmeyecek. Neredeyse bir belde, bir ilçe görünümü almış artık. Büyük bir köy gerçekten.
İnecik Köyü sizler için İnecik Köyü'nün sokaklarını, mahallelerini geziyoruz. Sizlere izlettirmek istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. İstanbul'dan kaçıp yakınlarda, Tekirdağ yakınlarında bir köye yerleşmek isterseniz ya da buradan bir yazlık, kiralık bir yer almak isterseniz sizler için de faydalı olabilir. Evet arkadaşlar, tarihi bir cami var. İki tane camisi var. Büyük camisi var köyün. Yine bir hamamı var tarihi. Erenler Hamamı deniyor. Osmanlı döneminde 4. Murat zamanında da
Burada bir camisi var.
rast gelen bir dönem. İnecik köyü sokaklarını izliyorsunuz. Evet, sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyoruz. Hayırlı seyirler.
Evet, gelişmiş büyük köylerden biri burası da. Tekirdağ'ın yaklaşık 30-35 kilometre mesafesinde Tekirdağ'dan Malkara'ya giderken. Evet sayın seyirciler, Tekirdağ'ın simgesi adeta ayçiçekler. Buradaki diliyle gün döndü. Yani çekirdek. Trakyalı'nın şivesiyle gündöndü olarak geçiyor. Günendiler oldu be ağanım be. Çok kaç araba verdi günendi bu araba bu sene be ya. 4 araba çıktı be ağanım be ya. Az be ağanım be ya. Evet arkadaşlar, arka planda görüntüsünü izliyorsunuz İnecik Köyü'nün. Hemen otoyolun kenarında ve ayçiçek tarlaları ve İnecik Köyü.
Evet, burada iki camisi olan bir köy. Aynı zamanda Erenler Hamamı var. Evet, Erenler Hamamı bu tarafta gözüküyor. Evet, İnecik muhtarlığı. Evet, güzel bir muhtarlığı var.